Başka orada programlar da icra edildi. Konuşmalar, sohbetler, sünnet gününe merasimi. Böyle olunca dedik yolumuzun üzerinde olursunuz. Ne yapalım? Eskişehir'imize de uğrayalım. Siz de burayı tanzim etmişsiniz. Bunun münasebeti geldi. Bu arada olan hassaslıktan dolayı cumhurunuzdan, hepinizden kusura bakmayın, özür diliyorum. Belli olmayan bir şey bir durumda. Yani likulli şeyin mani diyoruz. Her şey için çok mani var. Ama hayır için. Evet. Velil ilmi mevanihu. İlim hayır için. Maniler öyle bir iki değil. Onlarca yüzlerce olabiliyor. Şeytan boş durmuyor. Değil mi? O bakımdan böyle bir durum oldu inşallah. Programı arkadaşlar ayarlamışsınız. Ben hala nasıl olacak bilmiyorum. Olmasa yine haberler olsun. Ya tabii hava böyle arkadaşlar. Böyle oldu. İyi bir yere geldiniz. Bizim yapımız gibi. Evet. Umumiyetimiz var. Yani biraz da yoldan geldim. Evet. O bakımdan evet. Bana diyeceğiniz bir şey varsa söyleyeceğim. Evet. Programda maal kusur diyoruz. Kusurla icra edilmiş. Cenab-ı Allah bütün hayırlı olsun. Yani bir şey varsa söyleyeyim. Siz de gelin söyleyin. Benim içimden biri orada yok. Evet. Dünya öbürsü, tarikat, şeriat, tarikat, tarikat, hakikat, marifet. Evet. Oradaki arkadaşlarıma da söyledim. Yine de paylaştım. Yani bu söylemlerimi ya bu hoca kendisini ayyuka çıkarttı, kibirden bu manada anlamayın. Bazı şüphelerin izalesi için bunu söylemek durumunda kalıyorum. Çünkü nasıl İslamiyet'e girdikten sonra çıkanlar, irtidat edenler oluyorsa bu tarikatın asliyetini bozmaya çalışan çok insanlar var. Artık bunun yüzde şudur, yüzde budur deniliyor. Onun için böyle İslamiyet'e giren Böyle bir hainlikte, hıyanette bulunursa, yani İslamiyet'te mi suç arar? Soruyorum. Böyle bir mantık olmaz. Böyle bir düşünce olmaz. Ama bu şekilde düşünen var tabii. Müslüman böyle düşünmez. Müslümanlar düşünmez. Ama bunu sermaye yaparak İslamiyet'in aleyhinde kullanmıyor. Aynen öyle. Tarikat da, tasavvuf da İslam'ın içinde olan bir şeydir. Ama dediğim gibi dört esas sahibi. Ama maalesef ve maalesef, maalesef ve maalesef diyorum ki tarikatlar ilk önce güzel güzel doğdu, güzel güzel devam etti. Bir noktaya geldi ki dünyayı kaplayan fitne ve fesat münasebetiyle, fitne ve fesat münasebetiyle evet bozulmaya başladı. Yani çığırından çıktı. Artık hüddamcılar mı ararsınız? Menfaatperestler mi ararsınız? İslam'ın şeriatına uygun olmayan şeriatına uygun olmayan davranışlarla bu yolu kirletmeye uğraşanlar mı ararsınız? Hepsi var. Bu bir imtihan. Evet, kader-i ilahi de yani bu olacakmış. Çünkü dünya bozulacak, bozulacak ki ondan sonraki olacak şeyler ortaya çıkacak. Arkadaşlar, sizi şöyle temin ediyorum. Yani bu söylediklerimi dedim ki şahsıma bir pay çıkartmadım. Yolumuzun hak ve gerçek olduğunu ifade etmek için. Ama yani ben bir kusur edip de tarikatımızı lekelendirmemeye gayret ediyorum. Ama ben de bir insanım. Ben de bir insanım. Hatam olmaz, çok. Ben günahım olmaz, çok. Ama evet, hatamdan da vazgeçerim her zaman. Yeter ki bir ne gelmez, nakısa gelmez, bir toz konmaz. Bembeyaz, nurdan bir yol. Tarikat adi, kadiri, Ahmedi, İslam'ın yani içinde olan, bir şey değildir. O bakımdan hani şimdi Avrupa'da veya başka şeylerde Müslümanlara bak şöyle yapar. Yani Müslümanlığı kirletmeye çalışıyorlar. Yani bu İslam için bunu yapıyorlarsa tabii ki tarikat için de haydi haydi yaparlar. O bakımdan burada tarikatlar kusurludur. Tasavvuf yolu kusurludur. Efendim demek ve bu şekilde bir şeye duruma düşmek, bir derekeye düşmek, bir aşağılık duruma düşmek olmasın kimsede. Müslümanlarda olmaz ama ikaz ediyorum maalesef. Onun için gelirken arkadaşım bana senelerce öncesinde bir şeyde Bir şey hatırladım. Onu da paylaşayım. Şu biraz serinlemiş ortamda sizleri sabırsızlandırmak da istemiyorum. Katiyen. Bir konuşmamda ne demişim? Demişim yani bu konuşmam o kadar demek duygulanmışım, unutmuşum dedim ama o içimde derunumda var. Yani şöyle dedim, biraz incelterek söyleyeyim. Allah'tan istiyorum mu dedim. Öyle demiş olmam daha da uygun olurdu. Beni bu tarikattaki noksanlıkları düzeltmek için vazifelendim. Seni muvaffak kıldım. Öyle mi dedim? Buna yakın bir söz. Yusuf'u göremiyorum. Yusuf konuşan söylemiş. Değil mi abi? Öyle mi söylemiş? İşte şahit de var. O bakımdan üzülüyorum. Çünkü çalışmamızın, gayemizin şeriata uygun olmazsa, İslamiyet'e uygun olmazsa hiçbir nesi yoktur, faydası yoktur, hiçbir sevabı yok. Nasıl ki bak, imansız olan bir kimse dünyayı rahata, refaha kavuşturmuş la muhal olmaz ya. Olmaz ya, mümkün değil. Zaten iman olmayan bir kimse hayırlı bir iş yapmaz. Doğru dürüst bir iş yapmaz. Yani onun amel defterinde ahirette hayır olarak konacak bir şey yok. Çünkü imanı yok. Ne verecek ona Cenab-ı Hak? Onun adaletine bu aykırı. İlk önce iman istiyor. Aynı şekilde. Değil mi? Namazın bir şartı var ya. İçinde dışındaki şartlar var. Kıbleye yönelmek. Tabi o da şey ama yani ihtilaflı yani bilemezsen bir istikameti sorarsın, kılarsın. Ayrı bir şey. İstikbali kıble diyoruz. Ama bir de hadesten necasetten bahsediyoruz. Abdestli, namazı sabahtan akşama kadar nedir? Kabul edilir mi o? Sen bana işte, ismini söyle bana.
Yahya, hoş hocam.
Efendim?
Yahya, Yahya.
Yahya. Yahya. Semmeytül velede Yahya li Yahya. Evet. Yahya. Soyadı?
Yılmaz.
Yılmaz. Peki.
Bursa'dayım onlardan.
Nereden?
Bursa'dan efendim.
Bursa'dan değil mi? Tamam. Evet, anladım. Evet. O çok dikkatli dinliyor. Hepiniz de dikkatli dinliyorsunuz da arada gülünce tebessüm ediyor. O da bir sadaka oluyor hepinize. Biraz daha yaklaşın. Peki. Ne diyorum? Durum öyle.
Arkadaşlar, bozuk olan bir kıtada veya bu mensubu bulunduğum Tarikat-ı Ali Kadiri'yi Muhammediye Mürşidim Hacı Mustafa Hayri Kuddise Sırruh'tan aldığım şeyleri mümkün olduğu kadar size aktarmaya çalıştım. Eksiksiz noksanlı biraz daha ileriye götürmeye gayret ettim. Muvaffak oldum mu? Bunu Cenab-ı Allah bilir. Size bırakır. Ama iki bardak nokta zaman zaman söylüyorum. İşte şu geceleri hani bu Türkiye'mizi kasıp kavuran olay oldu. Onu burada söylemeyeyim. Aramızda mı o arkadaş? Onu da şahit getirerek söylüyorum. Ya ben size mesela o meşhur Temmuz'da olan şeyde bana arkadaş yıllar önce, senesi herhalde 90'lı yıllar, Eskişehir'de sohbetlerimiz var, zikirlerimiz var, konuşmalarımız var. Evet, evet. Paylaşıyoruz bazı. Bir arkadaş bana dedi ki, efendim dedi, şöyle şöyle kimseler bizden yardım topluyorlar. Yani ne dersin, verelim mi? Ben şu şekilde söyledim. Ona yapacağınız yardımı çöpe atın. Bunu bilmiyorum, hatırladım. Çöpe atın. Yani birkaç defa da tekrar etmiş olabilir. Geçmiştir. Ama bunu söylediğimi iyi hatırlıyorum. O arkadaş da sevgiyle çöpe atalım, çöpe atın diyor mesela. Evet dedi, çöpe atın. Ve bundan şunu söylemek istiyorum. Deseydin ki ona yardım edin, siz de o meşhur olaya ortak olmuş olurdunuz. Allah firasetlerimizi açsın.
Amin.
İttakû firasetel mümin fe innehu yenzuru bi nurillah. Bakın Arapça bile yok mu hiçbirinde ya? Aa vardı ama Yunus. Yani gece Yunus'a bir tercüme etmiş. Bu mübarek hadisi tercüme etmiş. Ben bunu hadis. Ama olsun. Onun yerine ben tercüme ettim. Herhalde tam İslam'ı gitti. İki de var. Burada mısın Yunus? Şeyin onun masken olunca göremiyorum seni. Tamam. Bizim Yunus. Evet, peki. Onun çalışması var. Allah muvaffak eylesin.
Amin.
Evet.
Allah razı olsun.
Yani şey olunca bana dedi ki burada paylaşıyorum. Özlü olanlar müstesna. Bir icbari durum da yok kardeşler. Kardeşlerim sizler için. Ben Çanakkale'den ki olan şeye, Şam'daki olan toprağına gelemeyeceğim dedi. Şöyle şöyle mazeretim var. Talebe yani artık doktora tezleri falan var. Tabii dedim. Böyle bir şey yok.
Böyle mi dayatmam lazım? Mutlaka gelecek. Böyle bir şey yok. Onu yapacaksın. Senin vazifen odur. Allah hepinizden bu anlayışlı olduğunuza hani ne derler? Yani ben yakinen kalben inanıyorum.
Tekrar
Bu benim söylediklerim de bir yağcılık, böyle bir şey olarak da tak diye anlamayın.
tekrar.
Anlatabildim mi? Yani onu yapmak lazım. İlim, ilim, ilim.
Var ya değil mi?
İlim. Şimdi ben ilimden de bahsedecek olursam daha fazla durursun ayakta. Evet, şikayetlenmesiniz biliyorum ama ben rahatsız oluyorum bazı durumlarda. Siz rahat edin. Evet, biz sizlerin rahatlığı için, yağcılık için söylemiyorum. Söyledim ya, ah bu yolda bir Allah diyene ben kurban olurum. Kurban olurum. Elimden geldiği kadar da yardım ederim. Aha bak burada şahitler var. Onlar size anlatsınlar. Ben anlatsam bilmiyorum. Sebep oldu. Orada konuştuk, burada konuştuk, oraya gittik, buraya gittik. Yani öyle diyeyim. Benim ne zorum vardı, öyle mi diyeyim? Allah sizlerden, hepinizden razı olsun. Benim mürşidim Hacı Mustafa Hayri Baba, Kuddise sırruh, böyle müsait bulduğu zaman gençlere, yaşlılara, evladım tarikatın var mı? Tarikat nedir baba bilmiyorum. Basit bir şeydir. Yani basit değil de, ha şöyle şöyle diyor. Yok, sana vereyim mi tarikat? Verirdi hemen orada. Ondan sonra orada bulunanlara şöyle bir izahta bulun. Evladım, bir defa Allah de. Bir defa Allah de. Allah her şeye kadir. Bakarsın ondan sonra ki böyle bir şeydir. Bakarsın ondan sonra buna devam eder gider. Çok şahit olur. Onun için değil mi? Hazreti İbrahim'i hatırlıyorum. Arıyor hani misafirlerde, Kur'an'da da o geçiyor zaten. Bir kişi getiriyor. Ondan sonra diyor ki yani bir defa şöyle de böyle de. Yani usul hep o peygamberlerin usulü gibi. Elhamdülillah bir toz kondurmamaya çalışalım. Yani Cenab-ı Allah tekrar dua ediyorum. Bu yolun mahsuplarından eylesin.
Amin.
Kabul edilmişlerinden eylesin.
Amin.
Mensuplarından eylesin.
Amin.
Yani bize mühür basılmıştır. Şu filan kişi buraya mensuptur. Bu değiştirilemez. Kendi değişmedikten sonra. Tapma. Değiştirilmez yani. Bunda meşayihlerin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kadar bir izin ve müsaade mühürleri var. Ama olur ya, bazı bir de gezginci olmak o ayrı bir husus. Onun için elhamdülillah çok uzatmıyorum. Kapattım diyorum. Fakat yani Mürşidimin hatıralarından da bahsetmekten geçemiyorum. O çok yufka yürekli, merhametli. Herkesi bu yola yani 50 yıl ben bu aksak makamını devam ettirdim.
Ben 12 tarikten icazetliyim diyen odur. Zaman zaman evlatlarını canlarını canından daha çok severdi. Bir durum olduğu zaman ikaz eder söylerdi. Yani ikaz eder söylerdi. Evladım, etrafınızdaki korkulan şeyhlere sakın kapılmayın. Sakın kapılmayın. Ben isteseydim, yani bilinmek daha öyle değil yani. Dünyaca da tanınmak isteseydim ben Allah bana onu verdi fakat ben istemedim. Yani sır olarak hizmet etmek istedim. O şekilde kaldı. Filancanın şu kadar müridi var efendim ayyuka. Bunlara kapılmayın. Yani keramet nedir? Keramete kapılmayın şeklinde ikazları var. Hüddamcılar, efendim şey kullanan. Bunlar nasıl söyleyeyim yani? Bunlar yarın kıyamet gününde nasıl hesap verirler ya? Nasıl hesap verirler? Kendisinde olmayan bir şeyi yolda efendim şey yapmaya çalışıyor. Etkilemek olacak bir şey değil. Olacak bir şey değil. O bakımdan yolumuzda yok hüddam. Devamını okuyun bakayım o şiiri. Evet.
Dünya vermez bize.
Efendim?
Dünya vermez bize.
Evet. Onu söyledi. Dünya vermez bize gam. Odur benim tek sevdam. Allah Allah gibi değil mi diyor. Böyle şeyler var. O şiirimizden bir tanesi de Davut kardeşimiz şeyde de okudu orada. Herkes için de okudu. Güzel bir okuması da güzel oldu. Yani eğer ise Türk eşitliğinde şu olup olmadığını bu tarikat bulmakta bir sıkıntı yok. Arkadaşlar söylediğim gibi ben aciz. Evet. Bir kimseyim. Ben bu yolun bir eriyim, neferiyim. O hizmete, o hizmetlikte devam ediyorum, anlatmaya çalışıyorum. Riya yok yolumuzda, hüddam yok. Doğruluktan başka bir şey yok. Hakikaten yok. Böylece inşallah devam edelim. Çünkü zikrullah'ın ne kadar faydası olduğunu ben beni dinleyen arkadaşlarıma yıllardan beri anlatıyorum. Yıllardan beri anlatıyorum. Erkek, kadın, herkese bu gerekli olan bir şeydir. Söylediğimiz gibi sağda solda bazı kendini bilmezlerin tasavvuf tarikat altında tekrar ediyoruz. Ortaya çıkıp da bir sürü Halklar karışıklıklarının sizler de farkında. Ben onlardan ufuklar kadar uzağım, onlar da benden uzak. Onlarla hiç alakam yok. Onlar da sevmem. Sevmem de mümkün değildir. Evet. Şöyle dua edelim Allah ıslah etsin. Ama ıslah etmezse şerlerinden bizi muhafaza eylesin. Islah etmek, muhafaza eylesin. Ve bu milleti daha fazla aldatmaya devam etmesin. Yazık günah. Kendilerinin aleyhine işliyor. Bu aldatma işi olduğu zaman yarın kıyamet gününde o hesapla olacak. Allah'a emanet. Teşekkür ediyorum. Yapılan bu gecikme sizlerle beraber hani sofrayı paylaşamamaktan dolayı özellikle hanım kardeşlerim, onlar biraz daha belki şey olabilirler, zayıftırlar. Onlardan ve hepinizden özür diliyorum. Sizleri tekrar tekrar Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Dua edelim. Cenab-ı Allah yar yardımcımız olsun. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şimerdana verham mevtana ve hassil muradana ya Rabbel alemin. Dualarımızın kabul edilmesi. Şuradaki cemaat-i Müslümin ahireti ihtiyar etmiş olan anne babalarının mağfur olması, makamlarının cennet olması, taksiratları olanların taksiratlarının hasenata tebdil edilmesi, taksiratları olmayanların derecelerinin yevmen ve yevmen müjdat olması için hakkın rızası, cennet cemalına nail olmamız, sevgili Peygamberimizin şefaatine nail olmamız, onun havzu başına toplanmamız ve Rabbul Alemin'in dualarımızı kabul etmesi, onun rızası için.
Amin. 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 Amin.
El Fatiha.
Allah'ım salli.
Sizler de yoruldunuz, ben de yoldan geliyorum. Daha fazla şey yapmadığım için bak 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 görüyor musun? Oo, niye beni mahcup ediyorsun ya? Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? Bak. Güzel. Tamam. Senin adın? Ha, Rümeysa, tamam hadi. Senin adın ne küçük hanım? Mevlüt. Senin adın? Efendim? Biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Herkes. Aferin. Peki, hepinize çok teşekkür ederim. Aa, Mehmet'im, alın. Çok siz de sağ olun, beni mütehassıs ettiniz. Duygulandırdınız. Hani derler ya, Rica ederim efendim. Çok sağ olun, var olun. Evet, yani duygularıma mani olamıyorum. Çok sağ olun, var olun. Hepinize Allah iyilikler versin. Allah'a emanet ediyoruz. Evet, Allah'ım dualar ediyoruz. Cenab-ı Allah'ın yar yardımcınız olsun. Evet, var mı bana diyeceğiniz? Şu anda yok. Amin efendim. Hepimize. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Aa, tabii ki Mescid-i İmam Figen. Rica ederim. Tanıdım değil mi? Evet, evet. İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız? Ha, iyi, Allah muvaffak eylesin. Çok güzel. Kutsi, kutsi bir vazife. Yani ben o mekanda sizle yeterince kadar ilgilenemedim. Çünkü biliyorsun bazı şeyler oluyor. Evet, burada böyle tatlı hatıralar oldu. Bir iki defa bile olsa inşallah. Onu da hatırlattınız bize. Peki efendim. Evet, hadi selamünaleyküm, hoşça kalın. Evet, delikanlı. Bu elin bastonu geldin buraya. Öyle mi yapalım? Ya sen beni delirirsin. Hızlı vur bakayım. Vur bakayım. Yok. Aa, niye vuramıyorsun? Ya bu baston teknik oldu. Peki, Allah razı olsun. Yaptığını yapalım. Hoş geldiniz efendim. Yumruklaşalım. Yani bize müdafayı vurdular, şimdi yumruk kalkmayın. Kalkmayın.
Hocam benim hadi gidelim.
Peki. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tabii ki gene de bu evet. Var. Tabii korunmak lazım. Daha
Ne oldu o araba?
bana bir şey olmaz demeyin yani, olur. Hocam sen çok korkuyor musun? Ya ondan dolayı değil ama tedbir ayrı bir şey. Devlet bar bar bağırıyor. Devletin talimatına uyalım.
Aşı olalım efendim.
Korkacak bir şey değil.
Aşı olalım mı?
Aşı olalım mı? Evet. Neyse onu sana. Ben oldum. Ben oldum. BioNTech. Burada oldum. Belçika'da çıktıydı şeyin. Fırsat bulamadım. Gelme durumum oldu.
Babam çok ısrar etti oldu.
Oldum. Sizlere de tavsiye ediyorum, olun. Olun. Pek fazla bu sansasyonel haberlere uymayın. Laboratuvarda üretildi, şöyle oldu, böyle oldu. Ya zaten affedersiniz, gavur gavurluğunu yapıyor. Seni öldürmek için. Ondan sonra ticaret yapıyor. Yapar tabii. Onun gayesi odur. Zorlar bizi tabii ki. Onun gayesi zaten maksadı odur. Onun için ikinciyi De olacağım inşallah. En kısa zamanda sizler de olmanızı tavsiye ediyorum. Kendinizi tehlikeye atmayın.
Allah razı olsun.
Ben Belçika'dayken, bak bunu da tekrar ediyorum, söylüyorum size. Belçika'dayken yani gelmeye yakındı. Yani ben izin mevsimi değil, biraz erken geleyim diye. Böyle bir hal geldi başıma. Ve ben yarım gün hastaneye gittim. Bizimkiler de evden telaşlandılar. Öyle çoluk çocuk. Yarım gün yattım. Neyse orada bakım yaptılar falan. 3-5 gün içerisinde bundan şey yaptım, kurtuldum. Ondan sonra da gelmeye yakın <clears throat> orada çıktıydı benim şeyim. Aşı müsaadem. Fakat o esnada unuttum. Gelmeye yakın benim Türkiye telefonuma <clears throat> haber düştü şey olarak, aşı olmanız için diye. Geldim buraya, Türkiye'de oldum. Evet. Olmanızı tavsiye ederim. Kendinizi tehlikeye atmayın. Neyse odur. Evet, odur. Evet, kader ilahi neyse odur. Ölümümüz belli. Ölümümüz belli. <clears throat> Ölümümüz belli de. Yani tabii herkes ölecek. Bundan kurtuluş yok da. Değil mi? Şimdi beni gene vaaz ettiriyorlar bunlar. <laughs> Evet, hanım.
Hocam.
Yani ölüm belli. Ölüm belli de tedbiri de alacaksın. Dinin emri de bu. Cenab-ı Allah ve la tulku eydikum ile tehlike. Tehlikeye kendinizi atmayınız. Bu tehlikedir. Bu hususta Peygamberimizin emirleri vardır. Bunlar tabii ki bir musibet olarak olacaktır, gelecektir. Evet. Değil mi? Bunlar var inşallah daha geniş zamanlarda.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bana daha fazla bağırma fırsatı verirseniz duymayanlara duyururum. Oldu mu?
Allah razı olsun hocam.
Şimdi kusuruma bakmayın. Tekrar Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun hocam.